Merhaba arkadaşlar. Bugün Sayın Tuncay Turşucu'nun bir videosuna denk geldim. Yatırım finansman videosunda. Özellikle bu yıllar içinde yatırım yaptığımız şirketlerin eğer şirket içinde kendi finansallarında, kendi satışlarında, kendi karlılık durumlarında bir sıkıntı yoksa iki yılda, üç yılda durağan da gitse, düzeltme de yapsa siz biriktirmeye devam edin diyor. Yatırımcı olmak budur diyor. Aslında mantıklı geliyor bir taraftan ya. Sen eğer kademeli maaşının belli bir kısmıyla ufak ufak birikim yapıyorsan o şirketin sabit kalması ya da az yükselmesi ya da belki hiç yükselmemesi senin hoşuna gitmesi lazım. Ha bir taraftan psikoloji ya diyeceksin ki ya ben bir yıldır işte her hafta bir lot, iki lot, on lot neyse Ford aldım. Ama bir türlü yükselmiyor. Ama ben almaya devam edeceğim. E o zaman yükselmesin. Ama işte bunun bir sonu mu var? Bir hedef mi koyuyoruz? Ben işte yüz bin liralık Ford alacağım. yüz bin liradan sonra yükselsin. E o da olmuyor. Mutlaka yükselecek biraz. Ya da düşecek. Sen yüz bin liralık biriktirdin ama belki senin ana paran doksan bin liraya düşecek. Ama işin özü eğer şirketin kendisinde, satışlarında, finansallarında, bacasında, istihdamında, karlılık durumunda bir bozulma yoksa sen biriktirmeye devam edeceksin. Eninde sonunda o iki yıllık beklen, bekleyiş bile, düzeltme bile gün gelecek altı ayda iki yıllık yükselişi bir anda verecek. İşte orada o fırsatın kaçmaması için bizim de psikolojimizin sağlam olması lazım. Buradan nereye gelmeye çalışıyorum? Froto'nun şöyle grafiğini görüyorsunuz. Bakın şurası. Son fiyat şurası. doksan beş T L'ler civarında ve Froto Temmuz iki bin yirmi üç fiyatından şu an işlem görüyor arkadaşlar. İki buçuk sene değil mi? İki buçuk sene hemen hemen önceki fiyattan. Ama Froto'nun hani tamam diyeceksiniz ki ya Güneş'te B Y D gelecekti, Chery gelecekti. Ülkemizde işte üretim yapıp Avrupa'ya satacaklar. İşte sonuçta elektrikli araç pazarına hızlı bir şekilde girdiler. Froto geri kaldı. E, Froto'nun ayrı bir kulvar vardı değil mi? E, Tofaş da aynı şekilde. Ama bak Tofaş düştü, yükseldi biraz. Bir toparlanma oldu. E, Froto'da da bu olacak. Yarın bir gün Avrupa'daki alım gücü artacak. Biz ticari araçları o tarafa göndereceğiz. Ve Froto'nun ne fabrikasında ne üretiminde bir sıkıntı görünmüyor şu an hala. Örnek bunlar bakın. Ne için örnek? İhracat şampiyonu şirketler arasında Froto da var bakın. yüzde yetmiş dokuz ihracata sahip. Ülkemizde üretilen Kocaeli'de bir de Romanya fabrikasını almıştık değil mi? Üretilen fabrika bu arabalar çoğunlukla Avrupa'ya ihraç ediliyor. Amerika'ya bile gidiyor.
Made in Türkiye mi yazıyor üstünde? İşte montaj neyse işte. yüzde yetmiş dokuz Froto. İhracat oranı yüksek BIST yüz hisseler arasında arkadaşlar bakın. Pasifik Euro Asya yüzde doksan yedi. Bu şeydi, gemi taşımacılığı bildiğim kadarıyla. Türk Hava Yolları dolar geliri var ya. Gırla dolar geliri var. Borusan, Kocaer, Yeoteknoloji, Oba Makarna, Çimsa. Bakın şu şirketler orada kaç tane? iki, dört, on beş tane şirket var. üç tanesi, dört tanesi portföyünüzde varsa ve işte sektörel dağılımını güzel gerçekleştirirseniz eninde sonunda bunlar kazandıracak arkadaşlar. iki senedir, üç senedir bakmayın siz düzeltme yapıyorlar. Eninde sonunda bu şirketler o bekledikleri dönemin karını da belki bir yılda verecekler tekrar. Belki altı ayda verecekler tekrar. Çünkü o şirketlerin içinde bekleyen büyük büyük yatırımcılar var. Onların da var bir bildiği. Bu birikim mantığında, bu birikim serüveninde yükselmeden şirketleri biriktirebiliyorsanız ne ala. Ha diyeceksiniz ki ya ben almaya başladım çok yükseldi. İşte şimdi çok pahalı oldu alamıyorum. O zaman iki üç tane şirket belirleyeceğiz. Tamam mı? Örnek sadece bunlar. İşte Türk Hava Yolları, Pasifik Eurasya, Ford, atıyorum Coca-Cola. dört tane şirket belirleyeceğiz. Diyeceğiz ki mesela her ay örnek her ay beş bin liralık alım yapacağım. O ay hangisi en düşükse, o ay hangisi en primliyse ondan alacağız arkadaşlar. Her ay bunu devam ettireceğiz. altı ay boyunca, beş ay boyunca frotu düşük kalmış olabilir. beş ay boyunca frot alacağız mesela. Bir yıl boyunca frot alacağız mesela. Öbürleri eğer yüksekte kalıyorlarsa. Hepsi mi düşüyor? Hepsinden o zaman birer binden alacağız. Biner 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 onlardan alacağız mesela. Bilmiyorum anlatabildim mi? Görüşürüz tekrar.